İyi başladık, hızlı başladık. İlk yarı daha aktiftik ama e, ikinci yarı biraz kolay olan maçı kendimizi zora soktuk. Çok pozisyona girdik, atamadık. Ama yine de e, son dakikalarda maçı kazanmayı bildik. Bütün arkadaşları tebrik ediyorum.
Gerçekten de Ömer bugün inanılmaz goller kaçırdı.
Evet. Ömer'den hiç beklemediğimiz bir hareketti.
Olur.
Kalecimiz çok mükemmeldi. Ömer çok kötüydü forvet olarak.
Hocam e, peki bir şey daha sormak istiyorum.
Kaleciyi yönlendiriyor.
Şirket Cup'ta e, Erikli'nin hedefi nedir?
Bu sene final oynamak istiyoruz. E, üçüncü katılışımız. E, iyi dereceler yapıyoruz. Her sene de geliştiriyoruz. Bu sene inşallah hedefte finalimiz var.
Peki rakip olarak kimi görmek istersiniz finalde?
E,
Ya şimdi
Adopen ya da Optimum Spor.
Hiç, hiç fark etmez çünkü hepsini geçeceğiz.
şimdi bir gerçek var şimdi e, geçen iki sene iki bin on dört iki bin on beşin bir sonuçta finalisti Adopen bizim grubumuzda ki e, her finalde kazanan Optimum Spor'un iki tane kupası var sonuç olarak. Hani hedef göstermemek imkansız Optimum'un sonuç olarak. O yüzden de bugün Optimum yenildi, çok sevindim. Yani üzüldüğümü söylemez. Mehmet Manavoğlu'na buradan selamlarımı gönderiyorum kendisine.
İyi, iyi takımlar var ama biz de iyiyiz. Ee, inşallah bu sene final oynayacağız.
Biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.